Matematiğin ihmal edilmesi tüm bilimlere zarar verir. Çünkü matematiği küçümseyen ne diğer bilimleri ne de yeryüzündeki başka şeyleri anlayabilir. Roger Bacon. Merhaba arkadaşlar, ben tarih meraklısı mühendis Rüveyda. Avrupa'da bilimin karanlık dönem olarak adlandırılan 5. 11. yüzyılları aynı zamanda Victor Hugo'nun gecenin en karanlık anı şafak sökmeden az önceki andır sözünü doğrularcasına Rönesans'ın şafağıdır. Peki karanlık dönem ne kadar karanlıktı? Hadi birlikte bakalım. Bir önceki videom olan Müslüman matematikçilerde de bahsettiğim gibi 1474 tarihinde Ali Kuşçu'nun ölmesiyle Müslümanların matematik ve bilim serüveni sona ermiş görünmektedir. 8. 15. yüzyıllarda Müslüman dünyası matematikte altın dönemini yaşarken Avrupa matematik ve bilimde karanlık bir dönemden geçmekle birlikte çok küçük ölçekte de olsa bir matematik çalışması vardı. 529 yılında Justinian Hristiyanlığın da etkisiyle kendi fikrince pagan olan felsefe okulunu kapatınca buradaki öğretmenler Suriye, İran gibi ülkelere gitse de her şeye rağmen Atina'da kalanlar da vardı. Bu nedenle Bizans'ta Yunan öğretilerinde büyük kopukluklar meydana gelmemişti. 6. yüzyılda Justinian Ayasofya'yı Miletli Isidor ve Tralesli Anthemus gibi bilim insanlarının hizmetine vermişti. Yine kendi döneminde dünyanın en ileri fizikçisi olarak anılan ve Aristo teorilerine karşı çıkmasıyla tanınan Bizanslı bilim insanı John Philoponus boşluk kavramının mümkün olmadığını ve hareket halindeki cisimlerin hareketlerini sürdürebilmek için bir tür iç momente sahip olmalarının gerektiğini milattan sonra 6. yüzyılda söylemiştir. Antik kaynakları kullanan ve İskenderiyeli Yuhanna olarak da bilinen bilim insanı, Müslüman bilim insanlarını etkilediği gibi daha sonraki dönemde Galileo gibi Rönesans bilim insanlarını da etkilemiştir. Bizans'ın matematiğe katkısı genellikle temel matematik ve antik çağlardaki klasik bilgilerin yorumlanması düzeyindedir. Bizans, çeşitli bilgilerin özetlerinin yapıldığı ve bu özetlerle birlikte Yunan geleneğinin Bizans'ta Orta Çağ'ın sonuna dek sürdüğü görülmüştür. Avrupa'da ise bilim ve matematikteki süreç 8. yüzyılda İspanya'nın Müslümanlar tarafından fethedilmesiyle başka bir boyut kazanmıştı. İspanya'yı fetheden ve Cordoba'da 600 cami ve 600 bin kitaba sahip olduğu söylenen Arap Müslümanlar, Öklid, Aristo, Arşimet, Ptolemy'nin eserlerini Arapçaya çevirmişlerdi. Batı'da hemen hemen Yunanca fen ve matematik kitaplarının Arapça kopyasına ulaşmak mümkündü. Arapça çevirilerin Latin Batı'ya geçmesindeki en belirgin temas noktası İspanya Yarımadası'ydı.
Arapların katkısıyla eski fen bilimlerinin yeniden gün yüzüne çıkması Avrupa'da entelektüel tarihinin dönüm noktası oldu. Öyle ki her ne kadar skolastik düşüncenin etkisinde kurulsa da ilk modern üniversitenin temeli olan Bologna Üniversitesi 1088 yılında İtalya'da kuruldu. Avrupa'da 8. yüzyıla kadar matematikle ilgili ciddi bir çalışma yoktur. 8. ve 9. yüzyılda Frank Kralı Şarlman bilimde yeniden canlanmanın dayanağı oldu. 800. Noel gününde Papa tarafından altın bir taç ile Kutsal Roma İmparatoru ilan edilen Şarlman'ın hakimiyeti günümüz Fransa, Batı Almanya, Avusturya'nın bazı bölümleri ve İtalya'yı kapsamaktadır. Şarlman yönetimindeki din adamları ve memurların arasındaki cehaleti azaltmak için köklü reformlar yapmak zorunda olduğunu gördü. Bu nedenle dönemin en önemli bilim insanı olan Yorklu İngiliz Alcuin'i eğitim danışmanı yapmak için Fransa'ya davet etti. Alcuin bölgedeki manastır ve kiliselerde gramer, belagat, mantık, aritmetik, cebir, astronomi ve müzik olarak 7 dersi müfredat dersi olarak eğitim sisteminde olmasını sağladı ve bu dersler için temel ders kitapları hazırladı. 9. yüzyılda bu çalışmalarla Avrupa'da Şarlman ve Alcuin'in etkisiyle Küçük Rönesans ya da Şarlman Rönesansı denen dönem yaşandı. Avrupa tarihinde Hint-Arap sayı sistemini Avrupa'ya öğreten ilk kişi 999 yılında Sylvester ismini alarak Papa olarak seçilen Gerbert'tir. Gerbert, İspanya ve İtalya'da eğitim görmüş, ayrıca geometri ve aritmetik üzerine yazılar yazmıştır. Gerbert'in Hint-Arap sayı sistemini 967 yılında İspanya yolculuğu sırasında Kuzey Afrikalı Müslümanlardan öğrendiği düşünülmektedir. Gerbert çalışmalarında sıfırdan bahsetmez. 10. yüzyılda Avrupa'ya tanıtılan Hint-Arap sayı sistemi Avrupa'da 13. yüzyıla kadar benimsenmemiş, rağbet görmemiştir. Burada bir parantez içinde belirtmek gerekir. 11. ve 13. yüzyıllar arasında meydana gelen Haçlı seferlerinin de Avrupa bilimine katkısı olmuştur. Müslümanların sahip oldukları bilgi birikiminin Haçlılar tarafından keşfi Avrupa'yı şaşkına çevirmiştir. Roma, matematiğe karşı kayıtsızlık göstermiş, Batı Roma yıkıldıktan sonra Doğu Roma yani Bizans'ta aynı kayıtsızlık Atina'daki küçük çabalara rağmen devam etmiştir. Doğu-Batı bilgi akışında 200 yıl bu savaşların etkisini de unutmamak gerekir. Daha sonraki dönemde bu akış Haçlılara rağmen devam etmiştir. 14. yüzyıla geldiğimizde İspanya'nın fethi ve Haçlı seferleri gibi olayların sonucunda Müslüman dünyanın etkisiyle Latin dünyası Yunan matematiğinin fersah fersah önüne geçmiştir. 12. yüzyıla geldiğimizde 8. yüzyıl Müslüman dünyasında yaşanan durumun bir benzeri Avrupa'da yaşanmaya başlandı.
İspanya büyük çeviri grupları bulundurmaktaydı. El-Harezmi'nin astronomi cetvelleri, Ptolemy'nin Almagest'i başta olmak üzere pek çok eser Latince'ye çevrildi. 12. yüzyılda Toledo'da gerçek bir çeviri akademisi vardı ve burada birçok el yazması eser mevcuttu. 12. yüzyılda Avrupa'da bir matematikçi Faslı, Yahudi ya da Yunan asıllıydı. Bu nedenle Avrupa'da Toledo gibi bazı bölgeler Arapça dahil birkaç dilin konuşulduğu ve birçok inançtan insanın bir arada yaşadığı bilgi iletişimi için önemli yerlerdi. 12. yüzyılda Latin bilim insanları Müslüman bilim insanlarına ait trigonometri ve astronomi eserlerini bir çırpıda okumuşlardı. 1141 yılında Öklid'in elementlerini Arapçadan Latince'ye çeviren ilk kişi Bathlı Adelard'tır. 12. yüzyılda astronomiyle ilgilenen aslında bir sanatçı olan Cremonalı Gerard, Arapçadan çevirilerde en çalışkan ve üretken kişiydi. Arşimet, Apollonius, El-Harezmi'nin eserlerini Latince'ye çevirdi. Sabit bin Kurra'nın Öklid Elementleri eserini Gerard, Adelard'ın çalışmasından daha iyi bir şekilde çevirdi. 1175'te Almagest'i çevirmiş ve Batı dünyasına tanıtmıştı. 1145'te Chester'lı Robert El-Harezmi'nin cebirini Latince'ye çevirdi. El-Harezmi'nin eserleri dönemin en popüler kaynağı olmuştur. Chester'lı Robert, Arapçadan yaptığı çevirilerde sinüs kelimesini matematik literatürüne kazandıran kişidir. Hintliler yarım kirişe jiva adını vermiş, Araplar ciba yani ay olarak kullanmışlardır. Fakat koy, körfez anlamını taşıyan ve benzer bir yazıma sahip olan jaib kelimesini muhtemelen jiba kelimesiyle birbirine karıştıran Robert, bu kelimeye karşılık gelen Latince'de koy, körfez anlamındaki sinüs kelimesini kullanmıştır. 13. yüzyılda Bizans'ta hem bir rahip hem de bir elçi olan Maximus Planudes, Yunan dünyasına Hint-Arap sayılarını tanıtmıştır. Bizans'ta da Avrupa'daki gibi alışkanlıkları bırakmak kolay değildi. 14. yüzyılda Bizans bilim insanları ilk 9 sayıyı ısrarla alfabetik olarak ifade etmeye ve sıfır içinde ters bir H harfine benzeyen ifade kullanmaya devam ediyorlardı. Bu dönemin en önemli ismi Pisalı Leonardo ki kendisi matematik dünyasının Fibonacci olarak tanıdığı İtalyan bir tüccardır. 1202'de yayınladığı Liber Abaci yani Abaküs kitabı büyük övgüler almış bir klasiktir.
Kitap adının aksine cebirsel yöntemlerin gösterildiği ve Arap sayı sisteminin savunulduğu kapsamlı bir çalışmadır. Eser 0 ile birlikte 9 Hint rakamından bahsetmektedir. Kitap kök alma dahil bilinen sayısal ve aritmetik işlemleri açıklamaktadır. Fibonacci'nin eseri çağının çok ilerisinde bir çalışmadır. Kendi döneminin şüphesiz en özgün ve en yetenekli matematikçisidir. Üçüncü dereceden denklemi farklı yöntemle ele almıştır. Matematik bu dönemde uygulamalarla ilgiliydi. Yani bahsettiğimiz dönem Fibonacci'nin dönemi ve kiliseyi ilgilendiren ek bir etkinlikti. 900 yıllık Ortaçağ döneminde Fibonacci'nin kayda değer bir rakibi çıkmamıştır ve kendisinden sonra da 200 yıl kadar halef eksikliği yaşanmıştır. Yine de kendisi kadar yetenekli olmasa da çağdaşı Dominikan tarikatı lideri olan Saksonyalı Jordanus'tan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Aristoryan bakış açısını temsil eden Jordanus de Nemours, 13. yüzyılda Ortaçağ mekaniğinin de kurucusu olarak kabul edilir. 13. ve 14. yüzyıl bilim adamları mekanik bilimiyle de ilgilenmişlerdir. Arşimet statiği ve Aristo'nun hareket prensipleri hakkında bilgi sahibi olduklarından bu konular dışında optik konusu bilim insanları için de cazibeli bir alan olmuştur. 14. yüzyıl Oxford ve Paris üniversitelerinde özellikle hareket olgusundaki değişimler en popüler çalışma konusu olmuştur. Günümüzde genişletilmiş orantı kavramını 14. yüzyıl genişletilmiş orantı kavramı üzerinde çalışma yapan iki isme borçluyuz. Bir filozof, din bilimcisi ve matematikçi olan Thomas Bradwardine ve Parisli bilim insanı Nicole Oresme. Bradwardine, görseldeki çelişkiyi gidermek için F bölü R orantısının n'inci kuvvetinin alınması gerektiğini ortaya atmış ama bu teorisinin deneysel ispatını yapmamıştır. Oresme 1360'ta kaleme aldığı çalışmada Bradwardine'in orantı teorisini rasyonel kesirli kuvvetler ekleyerek bizim üslü niteliklere ilişkin yasalarımıza özdeş günümüzdeki kuralları oluşturmuştur. Ayrıca Oresme, irrasyonel orantıların mümkün olduğunu ileri sürmüştür. Oresme, Merton'un düzgün ivmelenme kuralı olarak bilinen teoriyi de kanıtlamıştır. 1349'da başlayan ve Avrupa'yı kasıp kavuran insanlık tarihinin büyük felaketlerinden biri olan veba salgını ya da diğer adıyla kara ölüm, Avrupa'da 7. yüzyılda dibi gören, 13. 14. yüzyılda bir ivme kazanmaya başlayan matematik ve bilimdeki gelişmelerde büyük bir gerileme yaşanmasına sebep olmuştur.
Kaynaklara göre o dönemki Avrupa nüfusunun üçte birini ya da yarısını kaybetmiştir. Bu da büyük göçlere ve ahlaki çöküntülere sebep olmuştur. Ayrıca İngiltere-Fransa arasındaki yüzyıl savaşları ve İngiltere'nin kendi içindeki Güllerin Savaşı gibi savaş dönemleri bilimsel gelişmeyi daha da çok etkilemiştir. Oxford ve Paris üniversitelerinde bilim zayıflamış, bu süreçte İtalya, Almanya ve Polonya bayrağı devralmıştır. Rönesans'ın şafağı olan karanlık dönemde de doğudan batıya, batıdan doğuya bilimsel gelenek sürekliliğini din ve politik farklılıklardan bağımsız olarak sürdürmeye devam etmiştir. Evet arkadaşlar, matematikte karanlık dönemi size kısaca anlatmaya çalıştım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın ki sürüden ayrılanı hakikat bekler.